Sevgili öğrencilerimiz merhaba. 2024 sınavla öğrenci alacak ortaöğretim kurumlarına ilişkin merkezi sınav 2 Haziran 2024 Pazar günü iki oturum halinde gerçekleştirilecektir. Birinci oturum 9.30'da başlayacaktır. Sözel alandan oluşan 50 soru için süre 75 dakikadır. İkinci oturum 11.30'da başlayacaktır. Sayısal alandan oluşan 40 soru için süre 80 dakikadır. Birinci oturum sonunda verilecek 45 dakikalık arada ihtiyaçlarınızı giderebilir, okul bahçesine çıkabilirsiniz. Okul bahçe kapısından sadece öğrencilerimiz içeriye alınacaktır. Cep telefonu ve benzeri iletişim araçlarıyla kesinlikle sınav binasına girmeyiniz. Herhangi bir sağlık sorununuz var ise sınav görevlilerine bilgi veriniz. Geçerli kimlik belgesi ve onaylı sınav giriş belgesi yanında olmayan öğrenciler sınava alınmayacaktır. Dağıtılan cevap kağıdınızı kontrol ediniz. Size ait olduğunu anladıktan sonra cevap kağıdı üzerindeki kitapçık türünü kodlayınız ve imza bölümünü imzalayınız. Cevap kağıdına işaretlenmeyen cevapların değerlendirmeye alınmayacağını unutmayınız. Sınav bitiminde sınav evraklarınızı sınav görevlilerine teslim ediniz ve salon yoklama listesini imzalayınız. Siz değerli öğrencilerimiz için bazı hatırlatmalarda bulunmak isteriz. Sınav gecesi erken yatınız. Sabah erkenden kalkarak rutin kahvaltınızı yapınız. Geçerli kimlik belgenizi yanınıza almayı unutmayınız. En az 2 adet koyu siyah ve yumuşak kurşun kalem, kalem tıraş, leke bırakmayan yumuşak silgi ve içme suyunuzu yanınıza alınız. Sınava girecek tüm öğrencilerimize başarılar dileriz.